Merhaba şekerler. Şimdi bugün sizinle birlikte bir vlog çekeceğiz. Ee, günümü anlatabileceğim bir hal olacak muhtemelen. Ee, şimdi Orçun'a birazcık işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Benziyoruz mu? Orçun bizim gözlerimiz de benzemiyor. Neyse Orçun'a biraz işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Ondan sonra elma budayacağız hep birlikte.
Benim gözlerim daha güzel.
Bir de bir ara keçileri bağlayacağız. Şimdi bu arada ben şeylere baktım. Ee, keçilerin bir kısmına baktım. Bunlar dedemin oğlakları. Size bunları göstermek isterim. Çünkü şuradan pencereden bize sesleniyorlar. Bakın şunlara bakın. Bunlar da geçen gün doğanlar. Hatta biz bunları yayında süt içirtmiştik. Fıstık! Kalk kız, ben geldim. Kalk, ablan geldi. Bunları biz geçen gün canlı yayında süt içirttik. Bu arada tripodum arabada gitti ya. Babam da şey tarlaya gitti. Daha gelmedi. O yüzden telefonu sabitleyebileceğim hiçbir yer yok. Telefonu bir yere de koyamıyorum. Hadi üç, iki, bir, M yap. Hayır öyle M yapacaksın. Hadi. Hadi. <laughs> Yapıyor. İşte bu, bir de bunun ikizi var. Tamam mı? Onu da göstereyim birazdan inşallah. Bunlar dedemin oğlakları. Benimkiler öbür tarafta ahırda. Şimdi birazdan benimkilerini annelerini bahçeye bağlayacağım. Onları bahçeye bağladıktan sonra da elmaları bulacağız Necla'yla. Bugün işimiz bu. Dün de tohumları ekmiştik. Dün, dün benim çok yoğundu aslında, tamam mı? Ben de bu videoya başladım arkadaşlar ama benim videolarım başı var, sonu yok. <laughs> Hatta paylaştığım videoların da hepsine bakabilirsiniz. Hepsinin mesela bir başı var güzel ama son yok yani. Dedem geldi. <laughs> Dedem geldi sandım. <laughs> Burası da bulunduğum yerde dedemlerin çok çok eski evi. Hani aşırı eski evi, hatta taş yani örme size. Aslında buraları da gösterebilirim. <laughs> Dur şimdi size ben bunun kardeşini de alayım. Bekleyin. Gel kız buraya. Gel kız. Ne zaman unuttun sana süt içirmelerimi? Gel. Gel kız gel. Me yap hadi. <laughs> Hadi bunu da bırakalım yerine artık. Hiç me, me yok yani. İçimizde hiç öyle şeyler yapılmayacak. Sizi alamam bir yere. Şimdi sizinle de gidelim. Bay bay. Burunlara bak burunlara. Burunlara bak burunlara. Sürümü de aldım. Şimdi gidiyoruz. Bunları o tarafa elmaların içine bağlayacağız. Bir yandan bunlara da otlanacak. Ben de budama yapacağım. Bu da Toprak. Benim keçim. Bir beş altı senedir falan benimle birlikte. Ama hala en yaramazlarından birisi o yani. En yaramaz o. Birisi de değil o.
Şimdi arkadaşlar bu küçük ev aletlerimizle budama yapacağız. Tamam mı? Makas ve küçük testere ama şimdi daha büyüğü gelecek. Bekleyin. Bu da büyük bizim oldu. Şimdi bir de bunlarla yapacağız. Ee, kapatamıyoruz biz bunu şu an.
Dipten dipten.
Ne?
Dipten al. Bak. Benden taraftakini al. Onu alma. Dibinden. Dibinden. Dibinden kes onları.
Nereden keseceğim abi?
Dibinden. Al şimdi onları at, ne kadar açıldı o görsün.
Şimdi teknik bir hata oluştu. Ben bunu Necla'da öbür büyük testerenin zincirini çıkardı. Ben bunu şuradaki civatayı çıkardıktan sonra takıp tekrar civatayı taktım ama büyük testerede galiba palanın, yani şu şu kısım biraz yamulmuş galiba. Ee, o yüzden onları daha hala yapılamadı. Şimdi ben bununla devam edeceğim. Size şöyle de göstereyim. Abi bir sürü çalı çıktı bak. Bu hiç bu kadar çalı çıkacağını beklemiyordum ama biz Necla'yla, saçım da çok kötü durumda şu an. Biz Necla'yla şey yapıyoruz.
Nasıl anlatayım size? Şimdi ağaçlar anaçlardan da patlamış. Üstten aşı yerinden de patlamış. Hem anaçtan patlayanı kesiyoruz hem aşı yerinden patlayanı kesiyoruz. Ee, birkaç tane kuru var. Kuruların direkt anaçlarını bıraktık ki onları aşı yapabilelim diye. Yani şu an sadece öyle bir hal alacak ki burası. Ee, normal ağaçlar meyve verecek şekilde olacak. Geri kalan ağaçlar da hani anaç dediklerimde onlar da budanıp yani tepesi kesilip aşılanacak şekilde olacak. Böyle bir hal alıyoruz. Çok çok da bir şey kalmadı zaten. Yaklaşık bir sıramız falan kaldı ama biz çok uzun zamandır burada bununla uğraşıyoruz. Uğraşmamızın sebebi bunların şarjlarının bitmesi. Ötekinin farklı şey olması. Hani el makaslarıyla, budama makaslarıyla yapmak istemiyoruz. Çünkü onlar da birazcık yoruyor insanı. Artık bakalım. Ekstra işler de çıkıyor. YouTube videomuz bu şekilde devam edecek. Ne zaman bitiririm veya nasıl bitiririm onu bilmiyorum ama böyle günlük bir vlog tarzında bir şeye devam ettirmeyi düşünüyorum. Şimdi yüzde doksan ihtimalle görmüşsünüzdür. Ee, Instagram'da bir kadın var. Hani böyle sürekli yaptığı sakarlıkları anlatıyor ya. Aynı içerikten çekeceğim, az kaldı. Çünkü aynı sakarlıktayız. Bugüne çıktı. Şimdi bunu nasıl yapacağız size onu da göstereyim. Benim motor becerileri mükemmel. Bu on numara anahtar bu arada. Geçen de TikTok'ta ben bir video görmüştüm. Videonun altında şey yazıyordu işte. Videonun sesi şeydi. on beş anahtar gibi gereksizsin gibi bir şeydi. Tamam, ben de dedim ki on beş anahtara gereksiz diyen de hiç hayatı boyunca bisiklete binmemiştir. Ne iç Allah. <laughs> İçeriğimiz böyle arkadaşlar. Pala, zincir ve makine. Tamam mı? Şimdi zinciri bu şekilde buraya sağlamca takıyoruz. Yemin ediyorum ki elime attığım elimde kalıyor. Yok böyle bir şey. Şimdi şu şekilde takıyoruz zinciri. Şu. Ama bak. Kavga ederiz ben gari. Hı. Hayır çıkma, sakın çıkma. Bak çıkma, ne olursun çıkma ya. Lütfen dedim ya. Yan tuttuğum için bence olmuyor ama bekleyin, ben bunu bir yapacağım. Keçi ne oldu? Ne oldu yavrum? Zaten bunun şarjı da bitmiş bu arada. <clears throat> Biz az önce de bunları yaparken babam dedi ki şimdi bekliyorum dedi. Şey ne zaman gelecek diye dedi. Ee, adını siz söyleyin. Bıçak de, ha, makas ne zaman gelecek diye bekliyorum dedi.
Makas.
Babam bunu der demez arkasından Necla şeyi getirdi arkadaşlar. <laughs> Makası getirdi. Ay, tam komedi. Ben bunu ya ters mi taktım acaba? Ters takma ihtimalim yüzde kaç benim bunu? Bak, sana küfretmek istemiyorum. Tamam mı?
Ama küfretmem gerekiyor. <laughs>
Hani hayatım boyunca duymadığın küfrü benden duymanı istemiyorum. Ters takıyorum şu an ben bunu. Takamadım. Motor becerilerim şu an sıfırlandı.
Heyecandan heyecandan.
Heyecan. <laughs> Aynen heyecanlandım.
Evet gençlik.
Tamam, yaptım. Oldu. Başardım. Birisi bana yapamazsın dedi. Yapamadım, yine çıktı.
Benim işim sanırım burada bitti.
Bir tane bir mesaj geldi.
Hacıcığım.
Ne var?
Benim işim bitti.
Bittiyse o zaman şeyi alabilir miyim?
Sen bu inarı kesiyorsun, geliyorsun eve. İnarı kes.
Ama hayvanlar var daha. Onlar ne olacak?
Hayvanlar alırız sonra. Sorun değil, hayvanlar bağlı zaten.
Allah aşkına gel şu korumalayı tut. Ben eğer olsa ben bu korumalayı şimdi kıracağım.
Bir dakika dur.
Hı. Bak şimdi buraya kadar her şey okey, tamam mı? Sorun buradan sonra başlıyor. Ha, şu an yaptım. Oldu, başardım be. Biri bana yapamazsın. <laughs> Şimdi bir daha sıkıyoruz buradan, tamam mı? Somunu pardon.
Bunu ne yapsak ya?
Neyi yapsak? Kalsın orada. Bir şey olmaz.
Çok yola gidiyor.
Makası da bana bıraksana.
Anne oldu mu? Bitti benim işim burada.
Ve ve
Hatice sadece buradaki inarı kesecek, bitecek.
çalışmıyor dedim.
Hadi ileri kes. Bak şurada şey var. Şurada delisi var.
Ne?
Şurada deli var, onu da kes.
Delceyle mi keseyim? İyi tamam.
Delileri şeylerini kes.
Neyse buna devam edeceğiz şimdi.
Zaten annem. Abam ne yaptın abam?
Necla da toprağı düzeltiyor. Gittikten sonra hayvanlara bakarken de devam edeceğiz videoyu herhalde.
Zaten sen dün de buradasın. Ağlama gelin öyle.
Neyse video açık kalsın, olmasa ben şurayı keseyim. Geçeyim sizinle. Hazır gözüküyor kendi. Şunları da aynı yere koyayım da kaybolmasın. Her şey her yerde şu anda. Bir şeylerin kaybolma ihtimali çok yüksek. Bu çalıları da buradan toplayıp aşağı gıda yakacakmışız. Annem öyle söyledi. Bir sap parçalarımız olsaydı şuraya geri geri gelirdik. Patır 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 hepsini temizlerdik valla.
Telefon ettiğinde sinemanın
Benim buradaki en büyük sıkıntım dışkı motorunun olmaması, bundan ince olması, testerenin de sürekli çıkıyor olması. Ve bunlar nar nar dikenli, elime batıyor. Her tarafıma batıyor ya. Şu korumalık var ya, şuradaki korumalık. Bu korumalık beni şu an çok aşırı yoruyor. Bahçe şu şekil. Her tarafta çalı var. Bunları atacağız. Necla da şuradan hayvanları koveriyor. Geliyor galiba keçim. Evet, bunları da toplayıp sonra şu ileride yakacağız. Biz budamayı bitirdik. Şimdi çilek dikmeye geldik. Dünkü çilek yerine geldik bu arada. Burada çilek dikeceğiz.
Vermesi neyle?
Şimdi bizim e, aslında çilek dikilmeyecekmiş. Naylon örtülecekmiş. Şu an naylon örtmeye çalışıyoruz. Bir sıra çektik, hemen gelir gelmez. Bir sıra daha çekeceğiz.
Artık çekerlen tek sıkıntısı ne biliyor musun?
Ondan sonra burada işimiz bitiyor. Burada çarşamba günü ekecekmiş.
Kasıyor.
Çünkü çilekler dondurulmuş çilek olduğu için dolaptan çıkmaması gerekiyormuş.
Yani bir yana belirli şey olduğu zaman çekeren geri
Size şimdi işlemi göstereyim. Burada Necla çalışıyor. Gördüğünüz üzere. <laughs> Şöyle.
kestiremiyor.
Şu alt tarafta çilek zaten.
Çünkü kasıyor. Kesince böyle şeye mi geliyor?
Şu şekilde.
Ha, doğru.
Necla hadi ört bakayım nasıl örtüyorsun, göster.
Alo. Vallahi iyi açık fırsat buldum, çalışmaya çalışıyorum. Bugün gittim geldim seviyor.
Şimdi şöyle şu kadar yeri yaptık. Zaten biz geldiğimizde buraya kadar yapılmıştı. Şurayı biz yaptık. Necla ile birlikte yardıma geldik işte. Bu şekilde. Burası da bizim köy. Şurada camimiz. Şimdi motorun kol ayarlarına bakacağız.
Burada biz geçen oturarken çok
Ondan sonra da... Lan bu arada dün ben burada bir çilek gördüm. Oruçlu olduğum için yememiştim.
Aa evet bak oldu.
<laughs> Çok sinirim bozulmuştu.
Nasıl gördün sen onu orada ya?
Kabak gibi zaten çıkıyor buradan. Neyse işte ee, bu şekilde. Şimdi traktörün kolları varmış. Onları falan ayarlayacağız. Neyse arkadaşlar, benim kanalım şey, e, YouTube videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.